Bir gülümseyin.
Aa, benim fotoğraf makinem. İlaçlar.
Hürriyet, Star TV, Show TV.
Çağırmışız yani.
Evet.
Tamam, yarın bu gazetelerin hepsini alıyoruz.
Öncelikle ben iki aileye de böyle pırıl pırıl gençler büyüttükleri için onları kutluyorum. Bu yüzük takma görevini de bize verdikleri için teşekkür ediyorum. Cengiz'i ben çok küçük yaşta tanıdım. Bir ailemizle birlikte bir evlat sevgisi kadar yanımızda değeri vardır. Ben eminim ki
Bu kadar gazeteciler var, bak ona göre.
Efendiliğiyle, kişiliğiyle, dürüstlüğüyle güzel kızımız Neziha Hanım'ın da beraber bir saygı sevgi çerçevesinde mutlu olacaklarına inanıyorum. Allah her iki tarafa da hayırlı uğurlu etsin.
Bismillah oğlum, dur öyle daha.
Şimdiden denir mi bu laf?
Bir dakika biraz bekler misiniz öyle? Heh, bakın bize.
Evet.
Ha.
Ah olmadı. Bir dakika.
Tamam.
Biraz maşallah.
Tamam.
Maşallah maşallah. Sonu gelir inşallah.
Çalsana sen de çalsana.
Maşallah maşallah.
Sonu gelir inşallah.
Gel oğlum, biz erkeklerin görevini yapalım.
Bir daha söyle be.
Üç olsun, üç olsun.
Üçleyin, üçleyin.
Maşallah sonları gelir inşallah.
Tamam yeter artık.
Bu kadar gazeteciler var ben sana işte, ben ona göre fotoğrafları çekiliyor.
Bir tane.
Bir de şöyle yapsanıza yüzüklerinizi şöyle.
Evet.
Hadi öyle çekelim. İkiniz kaldırın ha. Sempatik bakın ha. Evet bak çok güzel oldu.
Benim birbirinize öyle değişik değişik
Şöyle bir poz versenize, ben hiç alamadım.
Nasıl alamadın ya? Sabahtan beri.
Şey Necla teyze ikiniz geçin de çekelim sizi.
Peki, hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Cengiz abim ben de Necla ablam da gel.
Evet evet geçin de çekelim. Necla teyze çık.
Gel canım, gel su yanıma gel.